Ya Cübbeli çok akıllı adam. Niye böyle yapıyor, şöyle böyle konuşmalar yapıyor? Aklına, aklıyla bağdaştıramıyoruz diyorlar falan. Cübbeli çok akıllı adam. Akıllı olduğu için ahiretini yakmamaya uğraşıyor. Zaten bir amelim yok. Amellerimde çok bozukluk var. E bari itikatta müsamaha yok. İtikatı düzgün tutayım. Onun için ben uyarıyorum. Yani durum bu. Hiç kimse etliye sütüye karışmıyor. Herkes neme lazıma vurmuş. Ehli sünnet alimlerimiz dahi çevresi varsa adamın görüşüne bakmadan yüksek dereceler niyaz ediyor yani. Böyle mi olmamız lazımdı? Bu ümmet niye böyle ol- oldu ya? Böyle bir şey yok ya. Bu laf elfazı küfürdür. Ha biz de bunu bilmiyorduk. Sonradan biz duyduk. E tamam duyduk. Onlar duymamış olabilir. Tamam duymamış olabilir. Duymamış olabilir. Hüsnü zan yapmış olabilir. Ona da bir şey demiyorum. Ama araştırmamız lazım. Ama şimdi mesela madem bu, bu kişinin şeylerini dinlenmemesi lazım. Ehl-i sünnet kanallar bunları tekrar yayınlamaması lazım. E sen şimdi konuşuyorsun da boş konuşuyorsun. Niye boş konuşuyorum? Adam ölmüş, sana ne? Adam ölmüş ama adamın eserleri kalmış. Bu eserlerin İslami radyolarda, televizyonlarda veya neyse bunu yayan kimseler ne yapması lazım? Arşivden çıkarmaları lazım, tekrarına düşmemeleri lazım. Ben bunun için konuşuyorum. Yoksa ölenin arkasından konuşma. Ölenin arkasıyla alakası yok. Adam evinde ölse, kimse tanımasa, şeyhlik yapmasa, müritleri olmasa, müritleri olmasa, şimdi onun müritleri, öbürü onu hep sohbetini dinleyecek. E bu lafları dinleyen nasıl inanacak? Şeyhimiz böyle dedi diye böyle inanacak. E böyle inanırsa millet ne olur? E ben onun için konuşuyorum. Yoksa ben özelde dünya kadar dinsiz, donsuz, imansızlar da ölüyor. Ve onlara bir reddiye yapıyor muyum? Niye? Dini bir konu, yani adamın dini bir nesi yok. He? Evet. Ha şimdi bir tane gelmiş, e, efendim şarkıcıymış, bilmem neciymiş, acem miymiş, Kur'an ayetleri alay ediyormuş. E, ne yapacak? Sordum, ne yapacak? Deseydiler ki sohbet yapacak, gök kubbeyi aşağı indirirdi. Ama dediler ki, zurna çalacak, şarkı mı söyleyecek, ne yapacak? E ben ne yapayım? Ona giden ondan beter. Yani şimdi bizim konularımızın beni her şeye maydanoz gibi, şuna niye bir şey yapmıyor, buna niye bir şey yapmıyor? Benim derdim, dinle ilgili konuşma yapan, kitap yazan, Tarikat şeyhi geçinen, alim evliya geçinen, bir de insanlara dini yönde efendim yorum yapan, bu cahil de olsa, din adına yorum yapıyorsa, reddiye yapıyorum. Anladın mı? Önüne gelene niye bilmem ne yapmıyor demeyin yani. Benim meselem, sizin dini noktada sapıtmanıza sebep olacaklara karşı sizi uyarmak. Ben de bu vazifemi hakkıyla diyemesem de gücüm nispetinde yapmaya çalışıyorum. Amin. Duanızı bekliyorum. Tesirini Rabbim halk eylesin. Ama şimdi o sanatçı böyle yapmış, oradaki bilmem başını açmış, oradaki bacağını açmış. Şimdi ben burada bütün insanların efendim şarkısıyla, türküsüyle, zurnasıyla mesul değilim yani. Devlet yetkilisi değilim, bir şeyim yok. Elimde mühür yok. Onun için yaptığım reddiyelerde de niye buna reddiye yapıyorsun diyecek durumunuz yok. Neden? E çünkü ben il, dini konuya girerse ben o adama efendim mevzuya giriyorum, reddiyeye giriyorum. Dini konuya girmezse ne yapayım özel hayatını, ne yapayım bilmem nesini yani. Öyle bir şey demediler bana. Ayetlerle alay ediyor dediler. E tamam ama onu devletin şeyi. Yani ben reddiye olarak adam zaten sapık adam, zaten dinsiz adam, zaten kafir. Ama sen ona aldanır mısın? Aldanmazsın. Mehmet Emin Yıldırım'a aldanır mısın? Aldanırsın. Aldanırsın Hacı abi. Benim reddiye yaptığım adam senin dahi aldanma tehliken olan adam. Anladın mı ne diyorum? Sen şeyh diye çıkana aldanırsın. Yeşil sarığı sarana aldanırsın. Mevlevi şeyhim diyene aldanırsın. T R T'nin çıkarttığı hocayım diyene aldanırsın. Erkam Radyo'nun çıkarttığına aldanırsın. Sen Nurettin Yıldız'a aldanırsın. Sen Ömer Tullançer'e aldanırsın. Ha, ben onunla uğraşıyorum. Ama adam çıkmış Kur'an ayetini şarkı yapmış. Hepimiz birden ne diyoruz? Lanetullah aleyhim ecmaîn. Bir tane Müslüman onu dinler mi? Ama öbürlerini